Merhaba, Eğitimhanem T V kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve bildirim sesini tüme varım açmayı unutmayınız. Bu dersimizde gelişme sosyolojisinin vize soru bankası yapacağım değerli arkadaşlar. Vize sorularını sizler için cevaplandırmış olacağım. Ee, özellikle videomu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. O zaman hemen sorularımıza başlayalım. Toplumsal değişmeyi altyapı ve üst yapı örüntüleri arasındaki ilişki ile açıklayan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Marx'tır. Az gelişmiş ülkeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevabımız Amerika Birleşik Devletleri. Sınıflar arasındaki ekonomik üstünlük mücadelesi düşüncesini temel alan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Marx. Aşağıdakilerden hangisi az gelişmenin nedenlerinden biri değildir? Doğru cevabımız ortalama yaşam. Toplumsal değişmeyi dayanışmaya göre açıklayan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Durkheim. Fransızca kökenindeki anlamı çağdaş olana ve güncel olana uyum sağlama süreci olarak tanınan aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız modernleşme. Modernleşme ile ilgili yaklaşımlar aşağıdakilerden hangisini açıklanma kaygısıyla ortaya çıkmıştır? Doğru cevap Fra- sanayi devrimi, Fransız ihtilali. Toplumsal değişmeyi otoritenin yapısına göre sınıflandıran düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Weber. Yoksulluk kısır döngüsü yaklaşımı hangi iki düşünür çalışmasıdır? Yoksulluk kısır döngüsü yaklaşımı hangi iki düşünürün çalışmasıdır? Doğru cevabımız Singer ve Nükse. Aşağıdakilerden hangisi geri kalmış ülkelerin özelliklerinden biridir? Doğru cevabımız çocuk ölümleri fazladır. Fransızca kökenindeki anlamı çağdaş olana ve güncel olana uyum sağlama süreci olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız modernleşme. Gelişme, sos-, gelişme sosyolojisinin ilgilendiği alanlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevabımız yerel seçimler. Az gelişmenin nedenleri arasında yer almaz. Doğru cevabımız ortalama yaşam. Gelişme ile ilgili ilk sosyolojik açıklamayı aşağıdaki kuramlardan hangisi yapmıştır? Doğru cevabımız modernleşme kuramı.
Evrim, kendi kendini devam ettiren, kendi kendine değişen ve kendi kendini aşan zaman içinde doğrusal olan bu dünya, bu yüzden geri dönemeyen yenilik, farklılık, daha karmaşık örgütlenme ve artan bilinçli zihinsel etkinlik yaratan bir süreçtir diyen düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Huxley'dir değerli arkadaşlar. Marx'ın kuramına göre aşağıdaki toplumsal sistem ve toplumsal sınıf eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Doğru cevabımız kapitalist toplum, proletarya ve burjuva. Samin Amin'e göre aşağıdakilerden hangisi toplumsal örgütlenme açısından bakıldığında üç ideolojik model arasında yer alır? Doğru cevabımız Kuzey Amerika. Gelişmenin anahtarını bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler ilkesinde özetleyen düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Adam Smith. Aşağıdakilerden hangisi diyalektik kuramın dört temel yasasından biri değildir? Doğru cevabımız rekabet yasası. Aşağıdakilerden hangisi evrimci kuramın temelidir? Doğru cevabımız ilerleme ve gelişme. Kitleleri etkileme gücüne sahip, karar verme süreçlerini elinde bulunduran ve olağanüstü özelliklere sahip olduğu düşünülen otorite aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız karizmatik. Parsons'un düşünce sistemi ve genel olarak işlevsel yaklaşımın toplumsal değişme ve gelişme noktasındaki söylemleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevabımız toplum çatışma sayesinde bütünleşmekte ve gelişmekte. Diyalektik kuramın temel tezlerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız hareket. Comte'ye göre bilim ve sanayinin belirgin olduğu toplumsal aşama aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap pozitif. Auguste Comte'ye göre doğa üzerindeki bütün olaylar ve bireylerin yaşadıkları her durumun bilinçli tanrı iradesiyle açıkladığı evre aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap metafizik evre. Weber'e göre karizmatik otoritenin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap eskiyi koruma, yenilikten kaçma. Avrupa'da kapitalist ideolojinin temel çerçevesi temel çerçevesini aşağı, temel çerçevesini hangisinin etkisi çevresinde oluşmuştur? Doğru cevap aydınlanma felsefesi. Emile Durkheim'a göre insanların kendilerine benzeyen diğer insanlarla birebir sağ, birebir bağlılık ve uyum gösterdikleri toplumsal iş bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap mekanik dayanışma.
Ulusların Zenginliği adlı eser aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Adam Smith. İnsanlığın geçirdiği evreleri Paleolitik, Neolitik ve kentsel devirler olarak belirten düşün aşağıdakiler, düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap Cehilde. Marx'a göre diğerlerinden önce gelen toplumun biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap ilkel ve komünal toplum. Marx'ın toplumsal sınıflamasının doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Hemen doğru cevabımıza baktığımızda ilkel komünal toplum, köleci toplum, feodal toplum, kapitalist toplum, sosyalist toplum, komünist toplumdur. Aynı ırmakta iki kez yıkanılmaz ve her şey akar diyerek diyalektik kuramının temelini oluşturan düşünür kimdir? Doğru cevabımıza baktığımızda Heraklotois, Herakleitos'tir değerli arkadaşlar. Herakleitos'tur değerli arkadaşlar. Doğru okumuşumdur. Göçebe toplulukların daha erdemli olduğunu söyleyen düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda İbni Haldun'dur. Aşağıdakilerden hangisi birinci dünya ülkeleri arasında yer alır? Doğru cevabımıza baktığımızda değerli arkadaşlar A B D. Aşağıdakilerden hangisi sömürgeciliğin başlatan amaçlar arasında yer alır? Doğru cevabımız ham madde, besin ve yeni pazarlar sağlamak. Modernizmi tanınmamış bir proje olarak gören düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız Habermas. Gelişmemiş ülkelerin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer alır? Doğru cevabımız bebek, bebek, çocuk ve anne ölümlerinin yüksek olması. Taylorizmin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevabımız kişisellik. Aşağıdakilerden hangisi Levi'nin batılı ve batılı olmayan toplumlar karşılaştırılmasında kullandığı kavramlardan biri değildir? Doğru cevap nüfus artışı. Gelişmiş ülkelerin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevabımız tarımsal üretimin ön planda olması. Adorno'ya göre modern top, modern döneme ait olan olgu aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız kültür endüstrisi. Levi'nin batılı ve batılı olmayan toplumlar karşılaştırılmasında kullandığı kavramlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap nüfus artışı.
Modernleşme kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımıza baktığımızda yenileşme. Fordizm ile Ford, Fordizm ile Postfordizm arasındaki farkı aşağıdakilerden hangisi açıklayamaz? Doğru cevabımız küçük ölçekli üretim yapılması. Sömürgeciliği yani emperyalizmi başlatan amaçlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer alır? Doğru cevabımız ham madde, besin, yeni pazarlar sağlamak. Samir Amin ve Immanuel Wallerstein'in Wallerstein'in üçüncü ve dünya ülkeleri arasında bağımlılık ve az gelişmişlikten kurtulmak için sundukları alternatif aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız batılı gelişmiş ülkeler ile ilişkilerinin kesilmesi. Merkez uydu yaklaşımı aşağıdakilerden hangisine aittir? Doğru cevabımız Samir Amin'e aittir. Kapitalist sistemdeki bağımlılığın temel özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap gelişme kavramının dünyadaki tüm ulusları kapsaması. Samir Amin az gelişme kavramı yerine aşağıdakilerden hangisini kullanmıştır? Doğru cevap uydudaki gelişme. Wallerstein'in bağımlılık teorisi bağlamında geliştirdiği yaklaşım nedir? Doğru cevabımıza baktığımızda dünya sistemleri yaklaşımı. Bağımlılık teorisine göre aşağıdakilerden hangisi bağımlılığın tarihsel biçimlerinden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda az gelişmiş ülkelerin büyüme ve ilerleme esaslı ekonomik politikaları. Bağımlılığın özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap dünyanın tek kutuplu olması. Wallerstein'e göre aşağıdakilerden hangisi kapitalist dünya ekonomisine açıklık getiren kavramlardan biri değildir? Doğru cevap Dünya Bankası ve I M F gibi kuruluşlar bu sistemde önemli yer tutarlar. Aşağıdakilerden hangisi Gunder Frank'a göre dünya sistemine özgü kuramsal kategorilerden biri değildir? Doğru cevabımıza baktığımızda çok uluslu şirketler sistemin devamlı açısından önemli bir yer teşkil ederler. Merkez tarafından sömürülen ve yarı yan devletler olarak organize edilen ülkelere ne ad verilir? Doğru cevap yarı çeper. Wallerstein'in bağımlılık teorisi bağlamında geliştirdiği yaklaşım nedir? Doğru cevap tek dünya sistemi yaklaşımı. Bağımlılık teorisinin temel kavramlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap ilerleme.
Bağımlılık teorisinin temel amaçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap üçüncü dünya ülkelerinin ilerlemesinin yollarını göstermek. Andre Gunder Frank'ın bağımlılık teorisi çerçevesinde ortaya koymuş olduğu yaklaşımın adı nedir? Doğru cevap tek dünya tezi. Frank'a göre dünya çapında entegre olmuş tek sistem aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda kapitalizm. Gunder Frank'a göre dünya sistemine özgü kuramsal kategorileri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap çok uluslu şirketler sistemin devamı açısından önemli bir yer teşkil eder. Modernleşmenin olumsuz sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap sisteme hem katkı sağlayan hem de eleştiren sistem karşıtı hareketlerin ortaya çıkışı. Wallerstein'e göre aşağıdakilerden hangisi kapitalist dünya ekonomisine açıklık getiren kavramlardan biri değildir? Doğru cevap Dünya Bankası ve I M F gibi kuruluşlar bu sistemde önemli yer tutarlar. Wallerstein'in bağımlılık teorisi bağlamında geliştirilmiş olduğu yaklaşıma ne ad verilir? Doğru cevap dünya sistemi yaklaşımı. Yoksulluğa yönelik sosyal politika önlemleri konusunda aşağıdakilerden hangisi sosyal hak temelli yaklaşımın özelliği değildir? Doğru cevabımız yoksulluğu, yoksulların durumlarının düzeltilmesini olanak sahibi birey ve kuruluşların vicdan ve tercihlerine bırakılır. Aşağıdakilerden hangisi yoksulluğun nedenleri sosyoekonomik sistemle ilişkilendirerek açıklayan kurama uygundur? Doğru cevabımıza baktığımızda iş, eğitim, barınma, sağlık, güvenlik gibi hizmetlere erişimin sistematik olarak engellenmesi ve toplumdaki çeşitli kaynakların adaletle dağıtılmaması, yeni yoksulluk olgusunun ortaya çıkmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Doğru cevabımız savaşlar. Yoksulluğun kadınlaşması kavramı ilk kez aşağıdakilerden hangisi tarafından kullanılmıştır? Doğru cevap Pierre C. Yeni yoksullar hangi iki durumu birlikte yaşarlar? Doğru cevap sosyal dışlanma ve yoksulluk. Aşağıdakilerden hangisi göreli yoksulluk kavramını tanımlar? Doğru cevap göreli yoksulluk bireyin göreli yoksulluk bir bireyin yaşamını belli bir refah düzeyinde sürdürebilmesi için karşılanması gereken temel ihtiyaçlarının yanı sıra sosyal ihtiyaçlarının da hesaba katılarak o bireyin gelir düzeyinin yaşandığı ülke ya da bölgedeki gelir meydanıyla karşılaştırılmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi yoksulluğa neden olabilecek faktörlerden biri değildir? Doğru cevap düşük işsizlik oranı. Yoksulluğun nedenlerini sosyoekonomik sistemle ilişkilendirerek açıklayan kuramı aşağıdakilerden hangisi uygundur? Doğru cevap iş, eğitim, barınma, sağlık, güvenlik gibi hizmetlere erişiminin sistematik olarak engellenmesi ve toplumdaki çeşitli kaynakların adaletli dağıtılmaması. Sosyal politika tanımında kullanılan temel kavram aşağıdakilerden hangisidir? Refah devlet değil mi? Sosyal politikada refah devlet ve sosyal politikanın anlamı demek değerli arkadaşlar. Yoksullukla mücadele konusunda uygulanan yeni refah döneminde etkili olan kurumlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevap eğitim. Yoksullukla mücadele konusunda kalıcı ve sistematik desteğin sağlanması için nasıl bir sosyal politika anlayışı benimsenmelidir? Doğru cevap hak temelli. Yoksulluğun kadınlaşması ne anlama gelmektedir? Doğru cevabımız yoksul kabul edilen kesim arasında kadınların oranının yükselmesi ve yoksulların çoğunluğunun kadınlardan oluşmaya başlaması. Yeni yoksulluk olgusunun ortaya çıkışında hangisinin özgül bir rol oynadığından söz edilemez? Doğru cevap savaşlar. Gelir eşitsizliğinin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Doğru cevap etnik ve dini köken. Yoksulluk ve yoksulluk ne zaman modern bir sorun haline gelmiştir? Doğru cevabımız da on altıncı yüzyılda Avrupa'da tarımda kapitalist, kapitalistleşme ile birlikte modern e, sorun haline gelmiştir. Dünya sistemleri kuramı aşağıdakilerden hangisine aittir? Doğru cevabımız Wallerstein'e aittir değerli arkadaşlar. Unutmayalım, önemli. Göç türleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevabımız uzaya göç, beyin göçü, dış göç, iç göç, geçici göç. Dört faktör var ama uzaya göç yoktur. Gelişmekte olan ülkelerin gelişmiş ülkeler düzeyine gelmesini sağlamak amacıyla uygulanan ekonomik, sosyal ve kültürel sürece ne ad verilir? Doğru cevabımız sosyal gelişme. Uluslararası Göç Örgütü'nün kısaltması aşağıdakilerden hangisidir? Yani kısa yazılışı. Doğru cevabımız bu şekilde e, I O M halinde yazılmıştır. Eğitim sisteminin amacı ve ürünü aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap insan. Eğitim sisteminin sosyal işlevlerini inceleyen bu sistemin okula gelenlerin hepsinin aynı geçmişten geldiğine vurgu yaptığını söylemektedir. Yukarıdaki cümleye Cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki düşünürlerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevabımız Bourdieu'dur. Yani eğitim sisteminin sosyal işlevlerini inceleyen kişi değerli arkadaşlar Bourdieu'dur. Bu şekilde bilmiş olalım. Giddis'e göre en büyük göç süreci ne ile başlamaktadır? Doğru cevabımız sömürgecilikle başlamaktadır. Giddis'e göre en büyük göç süreci aşağıdakilerden hangisiyle başlamaktadır? Doğru cevabımız sömürgecilik. Unutmayalım, çok önemli. Aşağıdakilerden hangisi sosyalizasyon sürecinin temeli sayılmaktadır? Doğru cevabımız aile, yani sosyalizasyon sürecinin temeli aile ile sayılmaktadır. Merkez çevre kuramının önde gelen ismi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımıza baktığımızda Wallerstein. Aşağıdakilerden hangisi göçmenlerin göç etmeden veya göç ettikten sonra gittikleri yerde kurdukları sosyal ağları kavramak amacıyla tasarlanan kuramdır? Doğru cevap ilişkiler ağı kuramı. Aşağıdakilerden hangisi Uluslararası Göç Örgütü'nün kısaltılmasıdır? Doğru cevap I O M. Bakın değerli arkadaşlar, burada yine sosyalizasyonun temel e, süreci aile diye söylemiştik. Kişi, aile ya da grupların uzun süreli yoksulluk hali aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımıza baktığımızda sürekli yoksulluk. Kişi, aile ya da grupların uzun süreli yoksulluk hali aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımıza baktığımızda sürekli yoksulluk. Sınıflı toplumlarda sınıflar arası geçişin kolay olmadığını ifade eden kavram çiftleri aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Doğru cevabımıza baktığımızda değerli arkadaşlar, kültürel sermaye yoksulluk kültürü. Karl Marx sınıfsal tabakalaşmayı hangi düzlemde açıklamıştır? Doğru cevabımız ekonomik. İnsanlık tarihindeki en belirgin tabakalaşma türleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevabımıza baktığımızda aylaklık. Aşağıdaki kavram çiftlerinden hangisi sınıflı toplumlarda sınıflar arası geçişin kolay olmadığını ifade eder? Doğru cevabımız kültürel sermaye yoksulluk kültürü. Tabakalaşma analizlerinde kullanılan alternatif kavramlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Doğru cevabımıza baktığımızda zümre. Zümre sistemi içerisinde doğan ve bu sistemi yıkan kesim aşağıdakilerden hangisidir? Burjuva.
Kent varsılları aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız burjuva. Yeni orta sınıfa dahil olması beklenirken aldıkları eğitime nazaran çalıştıkları işin statüsü beklenen düzeyin altında kalan kimseleri ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız prekarya. Karl Marx sınıfsal tabakalaşmayı hangi düzlemde açıklamıştır? Doğru cevabımıza baktığımızda ekonomi. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasında tabakalaşma olgusunu aşağıdaki hangi kavram üzerinden incelemek mümkündür? Doğru cevabımıza baktığımızda tüketim. Prekarya, Yeni Tehlike adlı Yeni Sınıf adlı eser aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap Guy Standing. Aşağıdakilerden hangisi insanlık tarihindeki en belirgin tabakalaşma türlerinden biri değildir? Doğru cevabımız aylaklık. Yeni orta sınıfa dahil olması beklenirken aldıkları eğitime nazaran çalıştıkları işin statüsü beklenen düzeyin altında kalan kimseleri ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Prekarya. Aşağıdakilerden hangisi kent vars, var, varsıllarıdır? Doğru cevabımız burjuva. Evet değerli arkadaşlar, bu ders videomuz da burada sona ermiştir. Ee, dediğim gibi e, ders videolarımı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Sınavlarınıza çok yüksek not başarı etmenizi sağlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.